Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet sevgili arkadaşlar, Efor Çay ve Seymen kardeşlere halka arzlarına girecek olan sevgili yatırımcılar. Ne kadar lot düşer, ne kadar parayla bu halka arzlara başvursam yeterli olur diyecek olanlara burada hazırladığımız tabloya göre tabloya göre yapabilirsiniz başvurularınızı. Tabi burada 3 gün boyunca talep toplayacak. Birinci gün talepler ne durumda atacağız size. İkinci günü de atacağız. Üçüncü günü de atacağız. İsteyen bizi bekleyip bizim atmış olduğumuz videolara istinaden de girişlerinizi yapabilirsiniz. İsteyen de çok önemli değil derseniz de buradaki tabloya göre başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Efor Çay 14.50'den halka arz olacak. 67,5 milyon lotu var. Seymen kardeşler de 30 liradan halka arz olacak. Onun da 41 milyon 300 bin lotu var bireysel dağıtımlarda. Evet, Efor Çay'a 750 binden başladık. Katılımcılar belki 500 binde yapılabilirdi. 750 bin öngördüm. 750 bin kişi katılırsa 90 lot 1305 lira gelir. 1 milyon katılıma 970 lira 67 lot, 1.250'ye 54 lot 783 TL, 1,5 milyon katılıma 45 lot 650 TL, 2 milyon katılıma 33 lot 480 TL, 2,5 milyon katılım olursa da 27 lot 390 TL tutarla katılabilirsiniz. Yani yaptığımız anketlerde, şimdi birazdan anketi açarım zaten. Yaptığımız anketlerde görüyoruz ki çok fazla katılım gerçekleşmeyeceği yönünde. Sabah canlı yayınlarda da anket yaptığım zaman orada da insanların çoğu 500 kişiye ankete katıldıysa bunun 300-350 kişisi bu halka arzlara katılmayacağı yönünde. Bundaki etken de tabii ki son halka arzlardaki yaşadıklarımız. Ne kadar birazcık toparlanma olsa da o zamandan bu zamana kadar paramız değer kaybetti. Zarardaydık. Sinir, stres vesaire öyle yorumlar geldi. Evet, Efor Çay'a katılacaklar için listemiz burada. Seymen kardeşlere de 750 bin katılımda 1650 TL, 1 milyon katılıma 1260 TL, 1.2 milyon katılım olursa 1250 katılıma 33 lot 990 TL, 1.5 milyon katılıma 810 TL, 2 milyon katılıma 600 TL, 2.5 milyon katılıma da 480 TL para yatırmanız yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki Bu halka arzlarda ne olacağı bilinmiyor, şüpheli. Belki tavan tavan gidecek, belki birkaç tavan sonra kopacak, belki de ilk günden taban açacak ya da eksi açacak. Hiçbir şey bilmiyoruz. Önümüzde senaryolar var. Katılmak isteyen için tabloları hazırladık. Şirket bilgilerini aktardık. Yapabilirsek halka arzlara verdiğimiz puanları da sizinle buluştururuz. Onu da video olarak aktarıyor oluruz. Evet, herkese bol kazançlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.